Etrafa kaka yapmasına son çünkü kuş bezi aldım. Başlangıç olarak bir tane aldım. İşe yarıyor mu diye deneyeceğim.
Hadi bakalım Buğulemciğim.
Arkasında cırt cırtları var. Açılıp çok kolay giydiriliyor. Makbule'ye hiç abartmıyorum, on saniyede falan giydirdik.
Köfteleri bir güzel ye anneanne.
Bakın
Soğudular da.
Ya ben sondan başladım. Bunlar yapamadım.
Hı? Soğudular mı anneanne? Oh, iyi, yesin köftelerini de iyileşsin benim yavrum.
İyileşim zaten.
İyileşti zaten ama daha da güçlenirsin.
Boğazına takılmış bir halkayla ne kadar yaşayabilir?
Bak yavrum benim kendi kendine de yiyor.
Arkadaşlar bakar mısın, dışarıda bir tane toy botu buldum.
Tableti de karşısında.
Arkadaşlar ne yapacağım bunu toy botunu? Sen toy botusun değil mi kanka? Sahibi nerede sahibi?
Anneannesi şimdi ilk önce ona pişirdi. Sonra dedesine dayısına da pişirecek köfte.
Geçen ay Lanet Top adlı bir video paylaştım ve bu videoda
Ama Buğlem kadar pişirmeyeceğim onlara.
ve top
Buğleme en çok köfteleri Buğlem'e.
yorumlarda çok kişi bu topun gerçek olmadığını ve efekt olduğunu söyledi.
<laughs> Buğlem yesin.
Bu topun öğlen vakti görünüşü.